Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, abimle birlikte Mercedes C200 dizel inceliyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün W205 ile karşınızdayız. İyi seyirler.
Hey you, don't you worry about a thing. Oh no, every day is just a brand new start. Just follow your heart. So many dreams are waiting for you.
Evet, şimdi öncelikle arabamızı tanıyarak başlayalım.
Bu araç 2017 model C200 W205 kasa konfor paket 145.000 km dizel otomatik bir araç.
Aslında bizim en çok tercih edilen serilerimizden neden sevilmiyordan şimdi neden bu kadar çok seviliyor ona evrildik. Şimdi bu araç neden bu kadar çok seviliyor?
Neden bu kadar çok seviliyor? Sana şunu söyleyeyim mi? Premium sınıfta baktığın zaman D segmentte bu bütçe aralıkta Mercedes gibi bir arabaya biniyorsun. Bütçeye bakarsan eğer şu anki fiyat bandına baktığın zaman da bu kalite adı altında Mercedes'in altyapısında bu bütçelerde başka alınabilecek bir D segment bir araç yok. Ve piyasada çok satılan, çok tutulan ve satılmaya da hala devam eden, nesli de bitmeyecek bir araçlardan bir tanesi.
Aslında çok eleştiriliyor. Renault motorlu, o bu, konfor iyi değil falan filan diye ama bu kadar çok sevilmesi de çok takdire şayan bir şey aslında.
Aynen.
Demek ki Mercedes umduğunu başarmış diyebiliriz burada.
Aynen.
Şimdi ikinci sorumuz, gerçek bir Mercedes diyebilir miyiz sence bu arabaya?
Ben demem şahsen. Neden dersen gerçek bir Mercedes binicisi eğer başka diğer serilerinde, yani Mercedes'in şöyle bir tabir var ya, Mercedes E'den başlar diye. Hakikaten Mercedes E'den başlıyor. Bu sadece biraz daha luxury, premium görünme adı altında alınabilecek para, fiyat performans bir ürün desek daha iyi olur yani, öyle söyleyeyim ben sana.
Yani bir Mercedes logom var, Mercedes'e ait bir arabam var, o kadar.
Yani çok hani aşırı bir Mercedes kalitesini yansıtan bir araba değil tabii ki.
Eleştirilen en bazal, en temel özelliklerden bir tanesi, gerçekten bu arabada Fluence motoru var mı?
Ya Fluence motor demeyelim de Renault'un kendi motor bloğu kullanılıyor. Bunda Fluence motor değil. Bunda Renault'un 1.6 enerji motoruna geçti. Bu 2017 model. O senin dediğin Fluence'lar, dediğin motorlar 2015-2016 serisinde, 2014 serisinde kullanılan BlueTEC o anlarda Fluence motoru, yani bloğu kullanılıyor. Bunda Megane 4'ün altyapısında kullandığı blok kullanılıyor bunda. Tamam, motor Renault, Meno ama her parçası aynı değil. Sadece altyapı kullanılıyor. Yani Renault altyapısı adı altında Mercedes'in ortak yapıldığı bir araç.
Yani kısacası setup Renault'a ait, belli başlı parçalar Renault'a ait, gerisi tamamen Mercedes.
Aynen. Mercedes'e. Tasarım komple Mercedes'e ait.
Serilerimizin en çok yorum alan, can alıcı meselelerine gelelim. Kronik sorunu var mı bu arabada?
Oo, kromisyon olmaz mı? Kromisyon olmayan arabam var zaten. Bunda da her zamanki gibi var ya yine fazlasıyla.
Yani dış aksamda da var, motor aksamda da var, içinde de var, hepsinde var. Yani bunlar sırayla başlamak gerekirse, bu mesela sunrooflu modeli, cam tavanlı modelleri de var. Cam tavanlı modellerinde çok aşırı derecede fazlasıyla karşılaşılan ayak kırma, ön sunroof'un bunlar komple cam tavan olduğu için cam tavan tam ön kısımdaki plastikte solma, ondan sonra perde takılması, onun haricinde iç tavan döşemelerinde sarkma, onun haricinde ben sana söyleyebileceğim başka sana ne var? Sürekli herkesin bildiği ve yaşadığı, dış aksamda bakarsan eğer, yani gene bunlarda boyatması olmuyor. Sadece bazı modellerinde bir boya hataları olan serisi çıktı. Bazılarında var. Bazılarında beyazlarda vernik atı oluyor. Bu, olan da var, olmayan da var. O anki fabrikanın boyasıyla mı alakalı, yani makine hatasını bilemiyorum. Onunla alakalı. Genel baktım direksiyon açı sensörü bozuluyor. Bu modellerde AdBlue var. AdBlue'larda NOx sensöründe hatası var. AdBlue seviyesini görüyor, görmüyor. O da genel anlamda bunun binicileri AdBlue'yu çok düşük seviyeye düşürdükleri için bozuluyor. Yani AdBlue'yu aksatmayacak binicisi. Onun haricinde direksiyon açı sensörünü söyledik zaten. Turbo. Çok aşırı derecede fazla bir kroniği var turbo ile alakalı. Başka sana söyleyebileceğim başka ne var? Yani genel anlamda bilinen kronikler bunlar. Ha, daha fazlalar da var. Bazı yaşayanlar da var genel olarak hani sıkıntı olaraktan. Motor çok aşırı sorunlu bir motor mu? Nasıl sorunlu olur? Bakımlar düzgün yapan, yani her zaman gibi dediğimiz bakım geçmişi düzgün olmayan zamanda bakım yapılmamış araçlarda motorlarında üfleme, turbolarında yağ basma diye başladığımız şeyde sıkıntılar var. Ötme sıkıntısı oluyor.
Enjektörlerini de çok konuşuyor mesela.
Ya enjektör Mert gene dediğim gibi yakıt.
Yakıt.
Yani yakıt kalitesiyle alakalı bir şey.
Her dizelin
Ya o genellikle enjektör sıkıntısı yaşayanlar genellikle küçük şehirlerde olan insanlar oluyor.
kalitesiz yakıt.
Kalitesiz yakıttan dolayı oluyor. Yani ekseri. Bir de bakımlar düzgün yapılmayan arabalar daha da fazla oluyor. Direksiyon açı sensörü dedik. Mesela birçoğunda bunlarda direksiyon alt, direksiyon demişim. Koltuk altında sensör var. Airbag lambası yakıyor. Ondan dolayı mütevellit. Olan var, olmayan var. Bu hepsinde olacak diye bir kaydı yok. Olan var, olmayan var.
Genelde şöyle, bu airbag sensörü araba hareket halindeyken ve kontak açıkken koltuğun ileri geri alınmasından dolayı.
Aynen. Olunması oluyor. Ya bir de bazı insanlar bir de koltuğun altına mesela malzeme falan yerleştiriyor. O da yerleştirirken altta kablolar hasar veriyor. Ondan dolayı oluyor ekseri genellikle. Başka baktığımız zaman da kronik bir özellik olaraktan da yani çok aşırı alınmayacak bir şey değil saydığımız kronikler ama ve lakin yine hani bir turbosuydu, enjektördü yani gene bakılırsa eğer alınırken eğer bir sıkıntı yoksa bilinebilecek bir araba.
Şimdi sonuçta bir Mercedes, bir Alman, ne kadar motor olarak Fluence de olsa, yani Renault'da olsa masraflı bir araba mı sence bu araba?
Ya Mert, masraf konusuna geldiğimiz zaman da bakımları düzgün yapılmamış bir arabaysa eğer, bakım geçmiş düzgün değilse eğer, kullanan insan da gerçek bir Mercedes binicisi değilse eğer, normalde gerçek bir Mercedes binicisi bakımları düzgün zamanında yaptırır. En ufak bir ses bile duysa hemen servise veya ustasına gösterip yaptırır. Hani eğer gerçek bir Mercedes binicisine alınmadıysa eğer araç, Mutlaka masraf yapılır. Yani kesinlikle yani. En baştaki masraf dediğimiz saydığımız kronik turbodan başlayacaktır. Masraf olarak da.
Şimdi günümüzde artık yakıtlar çok fazla arttığı için dizelin herhangi bir amacı kalmadı aslında. Ona rağmen yakıtı nasıl sence şu an arabanın?
Yakıt olaraktan gerçekten bir Renault arabası olduğunu belli ediyor. Nasıl Renault az yakıyorsa gerçekten bu araba da az yakıyor. Ortalama yani gerçek düzgün kullanımda şehir içinde 5,5-6 litre bandına yakıyor. Yani bir D segment bir arabaya göre dizel olaraktan yakıtı ağırlık olaraktan baktığımız zaman da yakıt olaraktan çok ekonomik bir araç. Yani bir pahalı bir arabaya yansıtmıyor. Öyle söyleyeyim. Ekonomik bir arabaya yansıtıyor. Yani gerçek bir aile arabası.
Belki de çok tercih edilmesinin en büyük sebeplerinden birisi.
Aynen. En büyük sebeplerinden bu tanesi zaten. Renault altyapısı olduğu için Mercedes onu kendine göre revizyon etmiş bu araçta. Bence yakıt olaraktan çok ekonomik bilinebilecek bir arabalardan bir tanesi.
Ya aslında ben burada bir şey söylemek istiyorum. Şimdi insanlar her araba Mercedes grubunda mesela C kasalarında çok fazla eleştiriyorlar, çok fazla zorbalıyorlar. Ben şunu söylemek istiyorum. Aslında Renault kötü bir motor üretmiyor.
Ya Renault
Yani insanların arabasını gömmeye gerek olmadığını düşünüyorum ben.
ya şimdi şöyle bir şey var. İnsanlarda marka takıntısı var. Takıntıyla alakalı bir şey. Bunun farkı mesela söylüyorum, Renault değil de mesela Volkswagen yapsaydı ikisi de Alman'da o psikolojide ilerlerdi. Renault normalde kötü bir motor yapmıyor. DCI motor 400-500 bin kilometre kapak açmadan bilinebilen motorlardan bir tanesi. Tek bu Mercedes değil ki ne? Birçok markada da var aynı şekilde bu motor. Nissan'da da kullanılıyor Renault motoru.
Ya şimdi ben Instagram'da mesela videolarda görüyorum. BMW'ci diyor ki sen Renault motoruna bak. O diyor ki sen Citroen motoruna bak. Bu şekilde devam ediyor.
Var.
Aslında motora bakmamız gerekiyor. Markalara bakmamız gerekiyor.
Şimdi bakarsan mesela BMW grubunda PSA'nın ortak motoru kullanılıyor. TP motor. Şimdi bunda Renault motoru kullanıyor. Şimdi o BMW çöp mü oldu şimdi Peugeot motoru kullanıyor diye? Bu da çöp olmaz.
Bence de bu algılardan kurtulmamız gerekiyor. Yine üstünü yıldızlayarak soruyorum bu soruyu. Malzeme kalitesi gerçekten Mercedes hissi veriyor mu?
Vermiyor. Ya neden vermiyor? Ya ben üst kasa Mercedes'lere binmiş bir insan olaraktan bindik. Hani baktık diğer arabalarla kıyas edersek kalitesini bir önceki mesela Mercedes'e eski C'lere de bakarsak mesela yeni kasa C'ye de bakalım, E'ye de bakalım. Onlara baktığımız zaman da kendi sınıfına göre kalitesi iyi ama üst seviyeyle karşılaştırırsak eğer gene bir Mercedes adı altında karşılaştırırsak eğer kalitesi tabii ki Mercedes'i yansıtmıyor. Ama ve lakin diğer başka marka modellere baktığımız zaman da emsal diğer D segment arabaya baktığımız zaman da bir Mercedes'i yansıtıyor tabii ki. Öyle söyleyeyim.
Kaliteden devam ediyoruz aslında. Şimdi Mercedes'in belki de dünya çapında olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi konfor algısıdır. Çünkü her zaman derler bir Mercedes'in olsun.
Bu araba gerçekten bir Mercedes konforu sağlıyor mu sana?
Sağlıyor. Sağlanması sebebi de şundan dolayı, paketinden dolayı. Bu araba AMG paketi olsaydı bir Mercedes konforunu yaşamazdı. Bütün AMG'lerin hepsi serttir. Yani gerçek Mercedes bilincileri mesela EDM'si Exclusive serisini seçiyorlar. Bunda mesela araç sahibi normalde bunlarda opsiyon olaraktan çizgi jant da çıkıyor. Bu biraz daha rahat olsun diye bu jantı seçmiş. Ya bu genellikle biraz daha yaşla itibariyle daha çok görünümden çok konfora hitap eden insanlar kullanabileceği bir araba. Bu jant ve lastikten dolayı bu araba daha da bir konforlu. Yani Mercedes-Benz'i genellikle gerçekten konfor arayan insanlar AMG paketi, yani AMG paketi değil, Exclusive işte, konfort, o tarz paketlere doğru yöneliyor. Çünkü onlar konfor odaklı. Görünüşe bakmıyorlar. Normalde sportif görünüş düşünen insanlar da AMG paketi, yani AMG paket tercih ediyorlar. Ben hani sana şunu söyleyeyim. Konfor mu, görünüm mü dersem Mercedes'te gerçek anlamda konfor tercih ederim. Eğer hani gösterişe bakarsam eğer BMW'yi tercih ederim. BMW çünkü altyapısında Borusan Türkiye şartlarına göre M Sport paketinde ona göre ayarlıyor ama Mercedes'te öyle bir şey yok. Mercedes fabrikada AMG paketi nasıl sert geliyorsa o yol tutuşunu sağlayabilmesi için o şekilde geliyor. Yani Türkiye'ye uygun değil bana bakarsan. Benim için lastik jant kalınlığı, lastiğin yani jantın küçüklüğü, lastiğin kalınlığı bu araba ekstra bir konfor katıyor. Yani gerçek Mercedes'e binmişsin hissiyatını veriyor.
Aslında dışarıdan herhangi bir gözle insana dalga geçebilir. Bir Mercedes'in nasıl bir jantı var? Kapak gibi duruyor. Gerçekten ben beğenmiyorum aslında. Ama şimdi konfora hitap ediyorsa orada başarılı bir iş sergiliyor aslında.
Aynen. Yani amaç, yani bu arabaya binmendeki amacı gayen gösteriş, hem hani biraz daha gösteriş olup konfor için istiyorsan biçilmiş bir kaftan bu paket. Ama ben biraz daha fazla sportif olsun istiyorsan eğer AMG paketini alacak. Birçok ilanlarda mesela bazı insanlar var. Yine konfor olsun diyor. Exclusive paketleri ve bu tarz paketleri bu sefer AMG paketi dıştan festif yapıyorlar bu sefer. Tamponların jantını değiştiriyorlar. Gene istersen daha da fark ediyor tabii ki. AMG gibi olmuyor. Çünkü altyapısı o AMG'nin süspansiyonları falan, yayları falan ona göre geliyor. Bunların yayları biraz daha yumuşak. Onlar hani kullanıcılar daha iyi bilir. Fark ederler yani onlar da. Bana bakarsan eğer gösteriş istiyorsa AMG paket, konfor istiyorsa bu tarz paketleri tercih edecek insanlar.
Sing, hey, it's okay. Tomorrow's gonna be a new day. It's okay.
Bu arabanın performansı nasıl sence?
Performans olaraktan şanzımanı çift kavrama DCT şanzıman kullanılıyor. 7 ileri bir şanzımanı var. Standart bir DCT. Birçok markada kullanılan bir şanzıman. Araba 136 beygir ve çift kavrama şanzımanla birlikte hafifliğiyle birlikte performansı çok iyi. Yani bu performansa göre yakıt da çok iyi. Bunun bir de benzinli serisi var 156 beygirlik. O biraz daha atik. O beygirinden dolayı. Ama ve lakin dizeline baktığım zaman tork da o farkı kapatıyor. Aradaki farkı. Yani genel olaraktan topladığımız zaman da motor performansı bu arabaya yeterli. Kullanıcısını tatmin eder. Öyle söyleyeyim.
Bu kadar çok seviliyor bu araba.
İnanılmaz paket derinliği var. İnanılmaz opsiyon derinliği var. Hepsi seçici bir özellik aslında. Her şeye rağmen piyasası nasıl sence bu arabanın?
Vallahi piyasası nasıl dedim, ben sana şöyle söyleyeyim Mert. Normal bildiğimiz diğer markalardaki peynir ekmek dediğimiz tabir var ya, satılan araba. Bunda da aynı şekilde. Peynir ekmek gibi satıyor. Niye? Bu paralarda başka bir araba yok. Ve Mercedes. Görünüm ortam çok güzel.
Logo.
Logo iş bitiriyor zaten. Logo var ya işte, Mercedes logosu işi bitiriyor. Yani her paketi satıyor. Satmayan diye bir şey yok. Ama ve lakin bazı seçici özellikleri var işte sunroof, cam tavan, ıvır zıvır. Hiç olmayan da var mesela. Hiç olmayana daha çok ihtiyar kesime katıyor. Hani mutlaka bir sunroof arıyor. Yani sunroof mutlaka olacak. Cam tavan olmasa bile sunroof mutlaka olacak. Sunroof olmayınca satmıyor. Yani nasıl BMW'de satmıyorsa bunda da aynı şekilde mutlaka sunroof olacak. Sunroof olan genel anlamda baktığımız zaman, topladığımız zaman da her türlüsü satıyor. AMG'si de satıyor, her türlü paketi Comfort'ta satıyor, Exclusive'de satıyor, Fashion'da satıyor. Satmayan diye bir şey yok. Şu paket çok satıyor dersek eğer yalan olur. Sebep şundan dolayı, paraya göre. Parasına göre muamele yaparsan eğer, yani alacağın arabanın parasına göre baktığımız zaman da genel anlamda çok satan bir araba.
D segmentinin getirdikleri var. Yanındaki arkadaş çok eleştirilen Superb ve sol tarafımızda C200. Yol tutuşu nasıl sence?
Yol tutuşu nasıl? Ya bu araba hani D segment ama bana bakarsan tam D segment gibi değil ya. Değil yani. Genel anlamda baktığımız zaman da yol sesi alıyor. Yol tutuşu viraj olaraktan AMG paket daha sıkı bir araba olduğu için virajlar daha iyi geliyor. Bunda biraz daha hani amortisör sistemi biraz da yumuşak olduğu için bir tık daha yol tutuşu zayıf. AMG pakette o biraz daha iyi geliyor. O da sert. Ama bana bakarsan çok aşırı bir farklılık var mı desen? Yok. Yol tutuşu olaraktan genel olaraktan iyi.
Sağ taraftaki örnek D segmentinin bence Nirvana'sı genişlik olarak. Bu arabanın genişliği nasıl sence?
Bence çok dar bir araba. En basit yanımızdaki bir arabayla arkada 3 kişi rahatlıkla seyahat ederken bu arabada arkada 3 kişi seyahat etmek çok zor. Tavan baş mesafesi kısa, bagaj desen aynı şekilde. Ortadaki şaft tüneli biraz daha geniş bunda. O şaft tüneli bacağı iyice açman gerekiyor. Açtığın zaman da bu sefer yanındaki insanlar şey yapıyor. Bir de öndeki sürücü, hadi sürücü hani neyse bir şekilde hallettik diyelim. Öndeki yolcu koltuğu çekse bile torpido ayağı değiyor, dizleri değiyor bu sefer de. Hani genişlik babında bir C segmenti yansıtıyor desek bir yeridir. Yani şimdi şununla kıyas edersek bu da D segment, bu da D segment. Ayak kıyas edersek eğer bence bu C segment bunun yanında. Öyle söyleyeyim.
Evet, son olarak arabamızı genel olarak bir değerlendirelim. Senden ricam kimlere hitap ediyor, neden insanlar bu kadar tercih ediyor? Genel olarak bir yorum yaptıktan sonra videomuzu kapatalım.
Ya bu araba genel olaraktan baktığımız zaman da ufak çekirdek ailede hitap ettiğim 4 kişilik bir ailenin kullanabileceği bir araba. Ha bu 4 kişi nasıl? İkisi çok yani büyük yetişkin değil de yani biraz daha orta yaşlar, yani 15 yaşlarında falan çocukların biraz daha kullanabileceği bir araba. Bagaj olaraktan biraz dar ama ve lakin normal çekirdek bir aileye yetebilecek boyutta.
Dış görünüşe baktığımız zaman da biraz daha orta yaşa hitap eden bir görünüş var. Parasına göre ne kadar ekmek o kadar köfte. Biraz daha genç sportif düşünen diğer paketlere doğru yönlenecekler. Ama genel anlamda topladığımız zaman da baktığımız zaman da yakıt ekonomisi ortadan çok iyi. Tam bir aile arabası. Yani bir Mercedes'e binip de hani aslan besle yemini düşünmez muhabbet değil hakikaten. Marka olaraktan aslanı, yakıt olaraktan hakikaten <laughs> daha küçük, cimri bir arabaya yansıtan bir yakıtı var. O da Renault motoru, hani kimsenin sevmediği Renault motoru var ya, ondan dolayı. Yani bakarsan şöyle baktığın zaman tam bir aileye hitap eden bir araba. Yaşlısıyla genciyle aynı şekilde. Kendi yani seyahat aralığına, bagaj çoğunluğuna bakaraktan baktığımız zaman da genellikle bir aileye yetebilecek, uzun yolda rahatlıkla kullanabilecek, şehir içi de aynı şekilde yormayacak bir şekilde bir araç. Bakanların zaten şu anki baktığımız zaman da hani emsal, yani bu satışların daha çok satması sebebi de bundan dolayı zaten. Herkesin çok tercih etmesi nedeni de bundan dolayı. Parasına göre alabilecek, gençliği de olsun, yakıt da olsun, görünüşüyle olsun, marka payıyla baktığımız zaman da alınabilecek arabalardan bir tanesi ve hala satmaya devam edeceğini ben düşünüyorum. Uzun bir sürede satacaktır çünkü. Çünkü yeni arabanın ciddi manada pahalı. Bu kasanda olabildiğince daha da hala yollarda görebileceğini düşünüyorum. Genelde baktığımız zaman da bakımlısını alırsanız kafanız ağrımadan rahatlıkla binebileceğiniz bir araba. Dediğim gibi Mercedes, Mercedes, Mercedes'tir her zaman. Yani ne kadar kaputun içi Renault'da olsa, şu da olsa marka Mercedes olduğu şey, yıldızı gördüğünüz süreçte sorun yaşamadan bineceğiniz arabalardan bir tanesi.
Ben de son olarak bir yorum yapmak istiyorum. Benim gözümde Mercedes C gerçekten bence C sınıfı bir araba. D segmenti diyemem. Neden diyemem? Çünkü genişlik olsun, darlık olsun, bagaj hacmi olsun, yani bir oturaklık olsun benim için D segmenti değil. Ama genel anlamda gerçekten çok sevilmesinin sebeplerinden bir tanesi de şu. Hiçbir dedikoduya bel bağlamadan, kulağınızı asmadan ağız tadıyla binebileceğiniz, yakıtı olsun, gidişi olsun tertemiz bir araba. Yani bir Mercedes, evet Mercedes'in getirdiği bazı şeylerden biraz yoksun da olsa kesinlikle standart bir ailenin özelliklerini sonuna kadar karşılayacağını düşünüyorum. Onun için de çok sattığını düşünüyorum.
Mercedes her zaman Mercedes'tir ya. Kim Mercedes'in yani?
Bence de.
Eski de olsa, yeni de olsa. Şimdi bu araba da eskiyecek. Ha şimdi Fahri misal söyleyeyim. Yani spor çekersek de yani şu 202 kasayla çeker gösterir 95 model. O da C sınıfı, o da C sınıfı da. Mercedes her zaman Mercedes'tir. Mercedes 50 yaşında da olsa, 5 yaşında da olsa Mercedes her zaman Mercedes'tir. Sadece binecek kişiler değişir. Başka bir şey değişmez. Mercedes her zaman Mercedes'tir.
Her zaman bir Mercedes'iniz olsun. Çok teşekkür ederiz değerli yorumların için.
Tabii ki. Rica ederim. Ne demek? Ben teşekkür ederim. İnsanlar güzelce izler. Bizim bilmediğimiz bir şey varsa da, kronik yaşanan bir sıkıntı varsa onlar da yorumlarda belirtsinler. Yani bizim yaşadığımız, gördüğümüz, duyduğumuz şeyler bunlar. Ha, sizin de yaşadığınız bir şey varsa yorumlarda belirtir. Herkes bilgi sahibi olur. Bilgi paylaştıkça çoğalır. İyi seyirler.
Çok teşekkür ederiz. İzleyen herkese çok teşekkürler. Lütfen videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Bu seriyi beğeniyorsanız eğer lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Bir sonraki videolarda görüşürüz efendim.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Gotta live it your way.